Hepinize selamlar arkadaşlar. Monster kanalına tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir PUBG Mobile videosu ile karşınızdayım. Bu arada arkadaşlar size şimdi şuradan ID'mi vereceğim. Takipte bulunabilirsiniz, popülerlik atabilirsiniz PUBG Mobile'de 20. sezonda şöyle odaklasın. Rank kasacağım. Rank durumum ne? Hangi kademedeyim? Nasıl gelmişim? Nerede? KDM falan her şeyime bakabilirsiniz tabii şuradan odaklarsa kamera. Şöyle yapalım. Bir türlü odaklayamadı. Şöyle bir kaydı durdurup tekrar açıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaydı durdurup tekrar açtığım zaman odakladı. Gördüğünüz gibi sabit tutuyorum telefonu. ID'm bu şekilde. Buradan bu ID'den rankım ne, nerelere gelmişim oralara bakabilirsiniz. Onlara KDM'ı falan. Bir de popülerlik atmayı unutmayın. Popülerliği geçtim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Maça geçmeden önce bir de şu anda yanımda arkadaşım Fly King var. Onun da bir YouTube kanalı var. YouTube'a zaten direkt Fly King yazdığınız zaman çıkar. O kanalı da abone olmayı unutmayın. Fazla uzatmadan maça geçelim. Hemen maç başlayınca görüşmek üzere diyelim. Şöyle odaklısına. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sanırım yani çok emin değilim ama sanırım bir tane izleyicimiz denk geldi. Bize diyordu Monster Monster filan diyordu. Giorgio Pol... <gasps> Yanlış atlıyorum. Ya konuşmaya daldım, unuttum. Monster ne olur Georgopol'e gel filan diyordu da. Sanırım bir izleyicimiz. Aa dur, takımda şey. Selim. Selim. Kanka yanlışlıkla senin sesini kapatmışım az önce, pardon. Duymadım dediklerini. Bu arada şöyle bir şey de var. Fly King de dedi. Ben sanırım daha önceki videolarımda onu da söylemiştim. Veya Selim'i de takip eden biri sanırım. Selim kanka 762 atsana. UMP'yi saldım. 762 ata. Sanırım bir izleyicimizle denk geldik. İlk defa oluyor bu. Maç içinde sanırım bir izleyicimizle denk geldik. Selim? Kanka bir yanıma gelsene. <laughs> Uçakta bizi çağıran sen miydin?
Dur bir dakika. Uçakta bizi çağırandı bu sanırım. Sen miydin uçakta çağıran? Ha, oraya gel. Bak biz şimdi adamları temizlemeye çalışın. Nereden sıkıyor? Bir dakika dur, blok yiyorum bir dakika. Ah be, vurdum. Bilmiyorum ki, bakayım. Yok kanka, bu solo girmiş. Canı yoktu bu arada, gördün değil mi? Basınca geldi. Aynen aynen, zaten canı sıfır gözükmüyordu. Arkadaşlar ilk defa bir maç izleyicimizle denk geldik. Onunla da şey yapalım derken, konuşalım derken öldük. Olsun. Yani izleyicilerimizle şey yaparken oldu. Bu arada başıma da ilk defa geldi bu. Eğer bu videoyu izlerse yorumlarda kendini belirtmeyi unutmasın. Belki bir iki maç atarız onunla da, eğer oysa, yani izleyicimizse kendisi. Yani ben izleyici o diye düşünüyorum yani. Ama belki o kişi de olmayabilir. Farklı kişi de olabilir. Ha, çünkü Fly King de dedi. Normalde sen King dedin yani. King yazıyordu orada. Büyük ihtimalle bir izleyicimizdi. Yani inşallah şeydir ya. Bir daha denk geliriz. Aha, Selim videonun başlığı da çıktı. Selim. Videonun başlığı da denk çıktı. İzleyicimle denk geldim. Aynen aynen, büyük ihtimal izleyiciler çünkü orada King yazıyordu. Fly King yazmıyordu ki yani. Senin Fly King olduğunu nereden biliyordu? Evet. Yani büyük ihtimalle yani daha önceden Selim'le attığımız sadece bir tane video var. Onunla da Fly King ile hazırladığımız mükemmel gol diye. Büyük ihtimalle o videodan tanıdı bizi. Oradan gördü. Yani büyük ihtimal benim kanalımı takip ediyor. Yani videoları izliyor mudur bilmiyorum ama. Yani demek ki benim kanalımı takip ediyor. Ve oradan Selim'i de tanıyor demek ki. Aa, videonun başlığı da çıktı. Uuu, videonun başlığı çıktı. Seni duymuyor ki kanka. Selim seni duymuyor. Eğer o izleyici gerçekten izleyicimizse yorumlara ID'sini yazsın. Belki bir iki maç oynarız müsait olduğumda. Aynen. Selim, darısı senin de başına, artık senin kanalında birazcık daha abone alsın, artık sen de izleyicilerine denk gelirsin.
Yorumu kaldırırım, yorumu kaldırırım. <laughs> Arkadaşlar Selim benim kanalımdaki videolar üzerinden reklam yapmaya çalışıyor. Eğer öyle bir reklam görürseniz lütfen o videoyu tıklamayın. Yani o linke. Eğer siz şey yapmak istiyorsanız, Selim'in kanalını çok öğrenmek istiyorsanız arama motoruna Fly King yazın, zaten çıkar. Böyle bir tane çocuk resmi gibi biri var. Bir tane profil fotoğrafı var. Bir resim. Siyah maskeli olanmış arkadaşlar. Zaten arama motoruna Fly King yazın çıkar. Benim kanalım üstünden reklam yapma lütfen yorumlarında. Zaten bu arada yapsan da hiçbir şey olmaz çünkü kanalın görüntülenmeleri çok düşük. Hadi o zaman bir like atın, abone olun. Arkadaşlar Selim diyor ki yorumlarda Fly King diye birini görürseniz hemen kanala tıklayın ve abone olun diyor. Yani zorunda değilsiniz ama benimkine olun ama onunkine yapmanıza gerek yok pek fazla. Yani siz, ön planda ben olun yani benim kanalıma abone olun. Siz onunkini boş verin. Bu arada ben hala silah bulamadım. Bu arada arkadaşlar kontrol ayarlarımı ve hassasiyet kontrol ayarlarımı gösterdim. Doğru, hassasiyetlerimi de gösterdim. Aha DP bulun. Spreylerimin olduğu bir videonun gelmesini istiyorsanız onu da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Onu da çekeriz. Adam mı var? Ha. Şöyle şey yapalım, şunu atalım. Adam sıkıyor. Şu kamera açısından da çok çıkıyorum ya istemeden. Gördün mü Selim? Oradalar mı? Hı hı. Şu sağlık çantasını falan. Aa, fişek attı. Ya alan dışıyız. Niye fişek atıyorsun ya? He, yere mi attı? Hainlere bak ya. Adamlar sırf biz yararlanmayalım diye yere atıyorlar fişeklerini. Sana mı denedi?
Keskin nişancıyla sıkmıştır ama sana sıktıysa. Hangar dolu mu şu hangar? Yok kanka, havaya atmış. Kanka aynen havaya atmış. Araba geldi. Ne oldu? Ha, tabancası mı vardı? Uy, Mosin buldum. Güzel. Geliyorum. Nerede? Ha, drop'tan diyorsun ha, onu biliyorum ya. Afık'ta. Hangar dolu bu arada. Helal. Kanka bu takım sanırım full AFK. Şurası dolu. Dikkat et. Hı hı. Aynen aynen. Bir headshot bir body vurdum. Çok kolsuzluk yaptım. İnanılmaz kolsuzluk yaptım. Kör olan arkadaşlardan çok özür dilerim. Bitir bitir çek geli direkt. Arap kanka bu sanırım. Araplara acıma. Yok daha vurmadım. Scar var. Scar'ı alacağım. <laughs> Arap görünce Selim ap. Dur yanlış yaptım. Tamam. Tamam, ne kadar lazımsa alın. Bu arada kamera kadrajdan çıkıyorsa çok pardon arkadaşlar, hiç dikkat etmiyorum. Ha. Sem kanka yüksek skobun var mı? Öf, çok şey yapıyorum. Çok pardon arkadaşlar. Şu şeyi yapacağım bir dakika. Şu kamera şeyini düşüreceğim. Hı, bir. Ne? Sem kanka kaç x skobun var en yüksek? Hangi silah? Ha tamam. 8'den sonra ne var? Ha yok mu, tamam.
Şu kuleden sıkıyor olabilir. Yok. Bir dakika, oradan sıkmıyor. Giorgio evlerinde var fight. Giorgio. Şurayı da bir lootlayayım da şeye çıkacağım. Tepeye. Yok kanka, Muhsin var ya. Hı hı. O yüzden dedim zaten yüksek scope'un var mı diye. Dur şu kaç x? 2. Aha 4 buldum. Güzel. Yok kanka ya, sen kullan 8. Ben 4'lü sprey de atarım. 6 bulursam veririm 4'ü ne? Aha adam sıkıyor. Çok yakın. Gördün mü? Aa kanka hiç gerek kalmadı. Ben de 8x buldum. Nerede? Bir tane Muhsin yedi ya. Muhsin çok kötü ya. Alırsın kanka, sen şey yapma. Kanka hangarın içine direkt rush'la teamini tutuyor. Kanka orada bana bakıyor, bana bakıyor. Team de geldi. Helal. Kanka o teaminin canı çok azdır. Sen rush'la ona, bir tane Muhsin yedi o benden. Selim çabuk bana gel. Selim çabuk bana gel. Selim Selim koş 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 koş. Ölüyorum Selim koş. Selim koş. Selim koş. Hah. Tamam iyi nice. Aynen aynen helal. Arkadaşlar bu fight'tan çıkmamıza özel bir like atarsanız çok güzel olur. Bu arada benden bir tane Muhsin yedi. Nasıl ölmedi o ya? Muhsin çok kötü. Muhsin'i sevmeyenler like atsın desem like butonu kırılır. Of of of, adamdaki mermiye bak. Aynen. Adamlar herhalde her tarafı lootlamış. Neyse çok fazla burada vakit kaybettik. Burada çok vakit kaybettik. Hemen şuradaki arabayı alıp gidelim.
Ya ben böyle bir adam görmedim ya. Heh tamam, çıktı araba. Bende var, bende var. Şey kanka. Sen çift M4 mü kullanıyorsun? Ha yok tamam, burada da varmış. Tamam. Biliyorum ya, turbulamazsak şey yapmaz. Bu suda gidiyordu değil mi? O zaman direkt sudan mı girelim yoksa gidelim mi şeyi karadan mı gidelim? Tamam. Bu araba da birinci şahıstan hiç kullanılmıyor ya. Benim? Bir. Selim'in 6 kili varmış bu arada. Arkadaşlar bu arada normalde Selim'den daha iyi oynuyorum ama klasik modlarda. Aha dur bot kanka. Ama dur gerçek de olabilir. Botmuş. Arkadaşlar normal Selim'den daha iyi oynuyorum ama klasik modlarda Selim çok şanslı. Klasik modlarda Selim çok şanslı olduğu için o yüzden daha çok kill topluyor. Yoksa ben Selim'den daha iyi oynuyorum da. Şöyle oynayacağım ya. Evet araba çıkmıyor. Şimdi birazcık yakınlaştırabilirim çünkü artık şey yapmayacağım. Tamam. Araba çıkmıyor bu arada. Arkadaşlar sakın bu arabayı kullanmayın, çok kötü. Araba o kadar kötü ki sağa bile dönemiyor. Şu geri geri çıkma taktiği vardı, bir onu deneyelim. Yok bu araba geri geri de çıkamıyor. Arkadaşlar aklınızda bulunsun, bu arabayı sakın almayın. Bir dağdan çıkalım dedik. Aa alan suda kapanırsa var ya. Biz alırız ki adamları. Aynen suda gidebiliyor bu. Şuradaki tümsekten bile çıkamadı. Arkadaşlar aklınızda bulunsun, bu arabayı almayın.
Aa gel ya değiştirelim. Uy! Diğer arabaya bineyim derken buna bindim. Bu da bir şey. Bu da bir şey. Yok. Ay pingim çıktı. Heh, tam indi. Yapma yapma bak bayılırsın falan, vakit kaybetmeyek. Burası yeni mi geldi? Adam var. Nereden bu sıkıyor bu? Buradaki McLaren alınabiliyor mu? Aha bir sürü mermi. Gördüm. Arkadan farklı bir yerden de sıkan var. Hile mi bu? Hileyle karşılaştık sanırım. Artık sıkamıyor. Tamam fark ettim. Ah be. Büyük ihtimal bunlarla team bu. Vurdum bir tane. Yok yok onlarla team onlar. Yok yok kanka şu an rushlamayalım. Ben birazcık uzak oynayacağım bunlara. Ben zaten silah var, oyna uzak oyna. Tamam benim kilim öldü. Kurtarma teamini. Sanırım team değilmiş bunlar. Selim kanka şuraya gideceğiz tamam mı? Bir gidelim lootuna bakalım adamın. Sürüyorum sürüyorum. O sıkıyor. Gördün Selim arabayı. Selim kanka 3 dediğimde sürücüye geç. 1, 2, 3. Olmuyor.
Hadi Selim. Arabayı patlatma, patlatma, patlatma. Aa. Nerede? Sanmıyorum ya, kaçmıştır bu. Bu arada pardon kanka ya, şey yapamadım. Arabayı patlatma dedim çünkü arabayı patlatarak kill çıksın istemedim. Böyle düzgünce adam vuralım dedim. Adam burada değil ama. Yılan büyük ihtimalle. Şuradaki evlere gitsene Selim. Bir bekle ama. Tamam, bu araba gitsin. Şu evlere git de kanka şuradan bir benzin bidonu alak. Aha. Ben Furya bakıyorum, sen şey yap. Diğer eve bak. Bu arada bir şey söyleyeyim, adam pusuyorsa var ya. Şu adam %90 pusuyor da. Nerede pusuyor bilmiyoruz. Çıktı mı benzin bidonu? 6x buldum. 4x istiyor musun? Tamam gel attım buraya. Arkadaşlar bakın şimdi dünyanın en güzel 6x spreyi. Şöyle şuraya atıyorum. Bu çok olmadı. Bir dakika burada şey yapamadım. Normal kullandığım eklentiler bunlar değil. O yüzden birazcık böyle. Ama onun dışında gayet düzgün. Kanka adam arayak ya. Daha alan kocaman 10 kişi var.
Benzin çıkmazsa duralım evlerde de. Son bir ev daha var kanka, oraya bakıyorum ben. Benzin çıkmazsa kalalım burada. Bu arada sana 7.62 lazım mı Selim? Tamam. Tamam. Tamam, benzin çıkmadı. Full evine geç. Kanka uzaktan şey M4 ile sıkarsın, yakından Uzi yaparsın. Bence geç. Kanka M4 biraz daha etkili kullanırsın. Tarıyor ya. Ne? Ha, bu böyle değildi değil mi? Pardon. Bunun çatısı normal Frevi gibi zannettim de. Sonraki flash bombasıyla trollememiz yok mu? Biz saymazsak 8. Ateş ettim. Kapısı açık buranın. Aha buggy. Durdu. Sen yürüyor bu. Orada mı? Sen bekle kanka. Sen sıktın değil mi AVM'yi? Ay! Sen tutsana beni. Çatıda değil mi bu? Ah be! Of! Nasıl öldüm ya? Sen kanka direkt göster sık ya. Cambaz, cambaz kanka direkt sık adamı. Öldün ki. Adam iki tane bomba attı. İkisi de bize geldi ama adam iyi oyuncu zaten. Belli.
Neyse arkadaşlar, bu videoluk da bu kadar olsun. İlk şeyimize, izleyicimizle denk geldik. Ona da buradan selamlar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.